Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde kimyasal türler arası etkileşimlerde metalik bağları anlatacağız arkadaşlar. Şimdi metalik bağ deyince ne anlayacağız? Metalik bağ, bir kere şunu söyleyelim. Metallerde ve alaşımlarda görülen e, bir güçlü etkileşimdir e, diyoruz arkadaşlar. Metallerde ve alaşımlarda görülür. En güçlü arkadaşlar etkileşim türüdür diyoruz. Metal atomlarının, bakınız dikkat, çekirdekleri son katmanda bulunan elektronları güçlü ne yapamaz? Çekemez. Evet. Elektronlar serbest ne yapar? Hareket eder. Serbest hareket eden elektronlar boş değerlik orbitallerde ve komşu atomların boş değerlik orbitallerinde sürekli yer değiştirerek arkadaşlar elektron denizini oluşturur. Elektron denizi. Demek ki arkadaşlar metallerdeki elektronlar ne yapıyor? Hem boş değerlik orbitallerde hem de diğer komşu atomların boş değerlik orbitallerinde sürekli ne yapıyor? Yer değiştiriyor, hareket ediyor ve dolayısıyla bir elektron denizini meydana getiriyor. Her bir metal atomu arkadaşlar, her bir metal atomu değerlik elektronlarını elektron denizine vermiş e, şekilde e, ve dolayısıyla artı yüklü hale gelmiş olur. İşte artı yüklü iyon ile elektron denizi arasındaki çekime biz ne diyoruz arkadaşlar? Metalik bağ diyoruz. Evet, demek ki her bir metal atomu değerlik elektronlarını elektron denizine vermiş ve arkadaşlar artı yüklü e, iyon haline geçmiştir. İşte artı yüklü iyon ve elektron denizi arasındaki çekime biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Metalik bağ diyeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle metallerin elektron denizi modeline baktığımızda elektronlarımız var. Ee, bir de boş değerlik orbitaldeki elektronlar arkadaşlar elektron denizine doğru gittiği zaman e, ne yapıyor? Artı yüklenmiş oluyor. İşte artı ile eksi arasındaki işte bu çekim kuvvetine biz ne diyoruz? Metalik bağ diyoruz. Evet, metaldeki serbest elektronlar atoma ne kazandırır arkadaşlar? Metaldeki serbest hareketli elektronlar atomun e, metalin parlaklığını e, arkadaşlar e, artırmış olur. E, parlak yapıya sahip e, olmasını sağlar. İletkenliği yine aynı şekilde arttırır arkadaşlar. Çünkü metaller biliyorsunuz elektriği elektron hareketiyle e, iletir diyoruz. Ve yine tel ve levha haline gelebilme gibi özelliklerini ne yapar arkadaşlar? Kazandırır diyoruz. İşte mesela metallere sodyum gibi, potasyum gibi, demir, çinko, bakır, arkadaşlar kurşun, kalay vesaire elementleri verebiliriz. Arkadaşlar yine önemli bir özelliğimiz metalik bağ kuvveti. Metalik bağ kuvveti atom yarıçapı ile nedir? Ters orantılıdır. Metalik bağ kuvveti demek ki atom yarıçapı ile nedir? Ters orantılıdır. Metalik bağ kuvveti arttıkça metallerin erime noktası da artar. Bağ kuvveti ne kadar güçlüyse, bağ sağlamlığı ne kadar güçlüyse metalin erime noktası da arkadaşlar o kadar ne olur? Yüksek olur diyoruz.
Peki şimdi periyodik sistemde arkadaşlar bakınız dikkat ederseniz bu tarafa doğru gidilirse, yani sola doğru gidildikçe ve aşağı doğru inildikçe bakalım neler olur. Şimdi metaller biliyorsunuz periyodik sistemin sol tarafında e, bulunurlar arkadaşlar. Şimdi hatırlarsanız atom yarıçapı bu tarafa doğru gidildiği zaman ne yapıyordu? Artıyordu. Aşağıya doğru da aynı şekilde artıyordu arkadaşlar. E, peki o zaman neler değişir? Metalik aktiflik arkadaşlar bir kere artar, onu söyleyelim. Hani mesela bu tarafta bir A var. En aktif metal grubu arkadaşlar bir A grubuydu. Aşağı doğru inildiğinde arkadaşlar katman sayısı arttığı için elektron sayısını daha kolay e, vereceğinden metalik aktiflik ve elektron verme eğilimi ne yapar? Artar. Ama metalik bağ kuvveti ise azalır arkadaşlar. Çünkü aşağı doğru ve bu tarafa doğru gidildiği zaman arkadaşlar çap ne yapar? Çap artar. Çap artınca arkadaşlar metalik bağ kuvveti ne yapar? Zayıflar. Onun için metalik bağ azalır diyoruz. Metallerin erime noktası zaten metalik bağ kuvvetine bağlı. O da azalır diyoruz. Metallerin sertliği de azalır arkadaşlar diyeceğiz. Evet, şimdi metalik bağ ile ilgili ilk sorumuz hangileri doğrudur? Güçlü etkileşim midir? Evet. Hatırlarsanız güçlü etkileşimler kim diye kodlamıştık? Kovalent, iyonik ve metalik olmak üzere arkadaşlar. Doğru. Elektron denizi ile artı yüklü metal iyonu arasındaki etkileşimdir. Az önce bahsettik arkadaşlar. Elektron denizi ile artı yüklü metal iyonu arasındaki etkileşim diyeceğiz. Kovalent bağlardan daha zayıf değil arkadaşlar. Metalik bağ kovalent bağdan daha güçlü bir bağdır diyoruz. Evet. bir ve iki olur. Diğer sorumuza arkadaşlar gelelim. Bir X maddesi ile ilgili. Evet. Atomları arasında güçlü çekim kuvvetleri bulunur. Katı halde elektriği elektron hareketiyle iletir. Bilgileri veriliyormuş. Buna göre bu madde hangisi olabilir demiş. Şimdi atomlar arasında güçlü çekim kuvveti varsa bu ne olabilir? Kovalent, iyonik ya da metalik olabilir arkadaşlar. Kovalent, iyonik ya da metalik e, bağa sahip e, olur. Peki katı halde elektriği elektron hareketiyle iletir. Arkadaşlar şimdi kovalent, iyonik ve metalik dedik. Kovalent, iyonik, metalik. Kovalentler arkadaşlar katı halde elektriği ne yapmaz? İletmez diyoruz. İyonikler yine katı halde elektriği ne yapmaz? İletmez diyoruz. Sadece arkadaşlar metaller katı halde elektriği iletir. Katı ve sıvı halde elektriği iletir diyoruz. E, elektron hareketiyle. E, o zaman X'in ne olması lazım? Metal olması lazım. Yani magnezyum olur arkadaşlar. Cevabımız Adana olur. Etil alkol mesela arkadaşlar elektriği iletmez. Sodyum klorür iyonik yapılıdır ama katı halde elektriği iletmez. Sıvı ve sulu çözeltisi iletir. Amonyak arkadaşlar bazdır. E, sıvısı yine elektriği iletmez. Sulu çözeltisi ancak elektriği iletir. Katısı yine iletmez. Hidroklorik asit arkadaşlar sıvısı yine iletmez. Sulu çözeltisi elektriği iletir diyeceğiz.
Evet, üçüncü sorumuz arkadaşlar. N A on bir, A L on üç ve K on dokuz atomları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi metalik bağ kuvvetlerini soruyor. Erime noktaları, aktiflik ve sertliklerini bize soruyor. Şimdi önce şöyle yapalım. Sodyum biliyorsunuz hani iki, sekiz, bir. Bu iki, sekiz, üç, iki, sekiz, sekiz, bir. Sodyum ile potasyum aynı grupta biliyorsunuz arkadaşlar. Yani N A ve K şeklinde verebiliriz. A L ise e, bu üçüncü periyotta, bu da üçüncü periyotta. A L'yi şuraya gösterebiliriz arkadaşlar. Şurada gösterebiliriz. Bakınız. Şöyle verelim arkadaşlar. Şimdi metalik bağ kuvveti arkadaşlar bu tarafa doğru bakınız ve şöyle yukarıya doğru metalik bağ kuvveti, metalik bağ ne yapar arkadaşlar? Artar diyoruz. O zaman en büyük kim olur arkadaşlar? A L olur. Ee, evet, A L olur. Sonra kim olur? N A olur. Sonra kim olur? K olur. Metalik bağ kuvveti A L, N A, K. Doğru. Erime noktasıyla metalik bağ kuvveti doğru orantılıydı hatırlarsanız. Erime noktasıyla erime noktası da aynı şekilde arkadaşlar. Yani A L, N A ve K şeklinde verebiliriz arkadaşlar. K N A A L demiş. Bu ifade ne oldu? Yanlış oldu. Aktiflik arkadaşlar, aktiflik ile metalik bağ kuvveti birbiriyle nedir? Ters orantılıdır arkadaşlar. Aktiflik bakınız bu tarafa doğru ve aşağı doğru ne yapar arkadaşlar? Artar diyoruz. Yani en büyük kim oldu o zaman burada? K, sonra N A, sonra A L olur. Evet, yani bu doğru oldu arkadaşlar. Sertlik arkadaşlar metalik bağ kuvvetiyle ilgilidir. Sertlik metalik bağ kuvvetiyle doğru orantılıdır diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla ne olması lazım? A L, N A ve K şeklinde olması lazım. Yani e, burada A L, K ve N A vermiş. Yanlış olur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç olacaktır. bir ve üç olur. Evet arkadaşlar, dolayısıyla e, bu bölümümüzü de burada tamamlamış olduk. E, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar.